Hangi kanal?
Söyleyeceğim. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet, biraz önce çekimimizi tamamladık. Şimdi ikinci çekime başladık ama bunlar 3'tür üst üste 2'dir bu dalıyor arkadan. Cesur artık onunla kavga da etmek istemiyor herhalde. Küçükler oynuyor. Büyükler dövüşüyor. Bak yine dalacak ha. <laughs> Psikopat çıktı bu ya. Lan sen psikopat mı çıktın? He? Gel. Tamam. Tamam, şu aranızdan bir çekileyim, beni gümbürtüye götüreceğiniz. Ha şöyle birbirlerine bir üstünlük kuramadılar ama şimdi Cesur'un bir ayağını tutmuştu. Onun da ayağında kan var, bunun da var. Bu da ne inatçı çıktı ya. Bırakmıyor ha.
Hey.
İnatçı çıktı o.
Hangisi? En son yine o şey var ya. Oraya şey gördük ya abi.
Hiç. He.
Ona sahip etmese o ölmez o. Kaçardı onları. Kaçardı onları.
Şimdi bunun babası var, Rintintin diye ismi. Onu bu keçicilerin köpekleri sürüyü koruma esnasında yakalayıp onu bu ikisi büyük bir şekilde büyük bir köpekler boğarak öldürmüşlerdi. Sürü için, yani sürü var diye oradan terk etmedi. Zaten videolarda, eskiden paylaştığım videolarda da var. Sürü gözükmüyor ama sürü direkt arkasında. Onun babası, sahibi öyle söylüyor, babası çok karakterliydi. Oğlum tamam tamam.
Vallahi gelince bir aşağı.
Çevirelim. Biraz çobanlık yapalım dedik. Bunlar da bir huzur dirlik vermedi ya.
Bunları bırak oraya kendileri giderler ya. Böyle koyun ya.
Bunlar alıştılar otlu yerde yayılmaya. Buranın otu şimdi onlara kısa geliyor. Gel. Tamam oğlum. Şurayı çevireyim mi? Şşt.
Yok yok çevirme. Arkana geçmesin yeter.
Aa tamam. Bak yine <laughs> ya vallahi var ya çok şey çıktı ha. Çok bulaşkan bir şey çıktı bu ya.
Kaç tane kuzun oldu Hürrem abi?
50'yi geçmiştir.
Az daha fazla
Ya az daha. Çok öldürdüm bu sene ya.
Allah Allah.
Evet.
Şey koç göremedim. Koç nerede ya?
Kocalı var tüysüz bir şey ya.
Senin bir etli bir koç vardı. Ne oldu? Ha sen onu adaklığa kestin.
Yok lan bak onu bile daha kabak. Kabak diyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Kabak mı?
Kabak dediğin ne onu anlamadım.
Alkollüsü.
Ha, boynuzsuz zaten senin koç.
Aa önde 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 bak kafası ayakta.
Ha, çok zayıf o ya.
Zaten tüyleri. Hay.
Niye zayıf öyle?
Tüyleri de girdi iğne vurduk ama düzelmedi ya.
Sen o zaman 2-3 tane kendine yedek bırakman lazım.
Yedek koçum var. Yedek koçum diyor ya.
İkiz mi yavruladılar?
Aha yedek koçum bu.
Ha, geçen sene bırakacaktım bir tane.
Aha. Bıraktım o da var. O da içinde.
Ha.
Ama koçum onu var ya kesin bırakacağım.
Şey ne diyecektim ya? Yok yavru ikiz mi kuzuladılar bu sene?
Peki ikizlik oranı %90.
İkizlik oranı nasıldı? Aa.
Evet ama ölülük oranı da %90. <laughs> Soğuktan.
Niye öldüler? Bakamadığın için mi?
Tabii süt yoktu koyunda ya. Süt yemi de almadık koyuna.
Bu sene soğuk olmadı ki ya doğru düzgün.
Tabii kara kar yağdı ya.
İşte çok az bir şey yağdı.
Ya o zaman işte sonra çıkardık kuzuyu çıkardık yakalandık gölün kenarında kara ufak kuzular.
Olmaz, oraya niye çıkarttın sen?
E işte ne bileyim.
Yıllardır şey yapıyorsun yani.
Tamam tamam hadi gel. Gel lan. Bana da gelme şerefsiz ya. Sende tek miydi bu ya?
He?
Başka yok mu sende?
Abi te şu işte senin o şeyi dur.
O şey malak mıydı?
Lan tüh.
Tabii canım. Ha bundan kırardım onu bak o keşke akmış şu var ya. Onunla onu bir kırardım bunun kafası.
Dur ben de resimleri var. Şu çekim bitsin göstereceğim sana. Ben de direkt şey yaptım onu. Hiç seninle öyle konuşunca.
Yaş kaşeye Fevzi'nin oraya geldi bir tane köpek.
Ya tavuğa mavuğa da bir şey yapmıyordu.
Baba.
Gece çok alan koruması iyiydi mesela. Çok buralara falan bak yine hep üste gelip alttan değil de üstten, yani alttayken değil de üste gelince böyle boyu yüksekte kalınca şey abi bak şimdi mesela bakmıyor çok.
<laughs> Evet.
Çakal ya. Öğrenmiş.
Git lan git lan otur işte git.
Ben şu dişi büyüsün de şu Nazo. Nazo'nun şu an görünüşü falan tam kangal.
Fena değil ha. Güzel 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 kangala benziyor. Ya onu nereden aldın uzun boyu da uzun.
Ondan o büyür daha. Daha kaç? 6 aylık biliyor musun?
E tamam işte büyür.
Seninkisi kaç aylık?
Ben bileyim. Benim onun yaşta vardır işte.
Tabii vardır onun yaşında vardır.
Şşt, bak şuya dalacak ha. Ha yok ya. O üste çıkınca <laughs> dalma pozisyonuna giriyor.
Ha bu da kaçıyor, bu da kaçıyor, sahip et bana diyor.
O artık şey yapmıyor onunla.
Yoruldu hayvan ya.
Yoruldu o çok.
Onu beklemekte yoruldu.
<laughs> Aynen. O şimdi buraları gezer daha.
<laughs>
Baktı ki ha, o bir ayaktan tuttu dedim ya.
Oo, seninkinin ayağı da kanamış.
O
O diş atmaya başladı mı? Gel oğlum yanıma, gel seni ancak ben kurtarırım.
çatmış işte.
Bu adam seni kurtaramaz. Gel buraya. Gel bakayım sen de yanıma. Gel. Gel de gebertim seni ha. O da geldi senin yanına. <laughs>
Bunlarla unutmamışlar bak. Ta küçükken bunları ben şey yapıyordum ya. Bir iki sevdim. Köpek unutmamış beni.
Ha tamam, benim dişi başladı sonra.
İşte diyorum küçükler oynuyor, büyükler dövüşüyor. Allah.
Senin bu köpek güzel. Ondan yavru alınır.
Onu nereden aldım biliyor musun? Onu barınaktan aldım.
Ha.
Barınaktan sahiplendim. Ha, çok küçüktü.
Ha.
O üst tavuklara şey tilki dadanmaya başladı ya.
Ha.
İşte tilkiye savsın diye köpek bakarken önce şu
Ama bunun kafası ondan daha güzel.
tabii canım bu şu an Nazo'nun kangallık oranı buradaki olan bütün hepsinden daha iyi.
Evet. Evet.
Bakalım ona bir şey olmazsa. Bu ne bunu?